Şimdi de birazcık da e, gebelikte covid aşısı ile ilgili konuşmak istiyorum. E, gebelikte covid aşısı ile ilgili bilgiler devamlı giderek artıyor. Çünkü covid aşısı, aşıları aşıların normal sürecini birazcık daha bypass ederek, birazcık daha hızlı hayatımıza girdi. Çünkü pandemi sürecinde ciddi bir hızlı müdahale gerekiyordu. O yüzden bütün kurallar esnetilerek aşılar daha hızlı hayatımıza girdi. Ve aşıların kullanıma girişiyle ilgili aslında gebeler özel bir gruptu ve gebelerle ilgili çalışma yapılmadan e, hayatımıza girdi. Ama aşıların ilk çalışmalarında yavaş yavaş da olsa gebelerle ilgili bilgilerimiz, tecrübelerimiz, deneyimlerimiz giderek arttı ve son zamanlarda büyük derneklerden gebelerle ilgili öneriler geldi. Amerikan Kadın Doğum Cemiyeti'nin üç Ağustos'ta yaptığı bildirisinde, önerisinde şunu söylüyor. Aşı olmaya uygun olan tüm gebelerin aynı zamanda da emziren ya da yeni doğum yapmış kişilerin aşı olmasını öneriyoruz dediler. İkinci olarak da diğer bir dernek de Hastalık Kontrol Merkezi on üç Ağustos'ta şöyle bir öneride bulundu. Dedi ki on iki yaş üzerindeki uygun olan herkesin gebe ve emziren dahil olmak üzere aşı olmasını öneriyoruz dediler. Ve her iki dernek de şunu söyledi. Aşıların içerisinde seçim yaparken hangisine ulaşabiliyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Aşıların etkinliği yaklaşık olarak birbirlerine benzerdir. Ama burada önemli olan şey şu, m R N A aşıları ile ilgili veriler daha fazla. Bu nedenle m R N A aşılarının birazcık daha fazla koruyuculuğunun olması, gerek gebelikle ilgili gerekse diğer konularda da verilerin onlarda çok daha fazla olması sebebiyle birazcık daha öncelikli olarak tercih edilebilecek aşılar olduğu göze çarpıyor. Özetlenecek olursa, aşılarla ilgili aslında kadın doğum uzmanlarından ya da perinatologlardan herhangi bir öneri beklemeyiniz. Çünkü biz virolog değiliz, biz aşı uzmanı değiliz, biz mikrobiyolog değiliz. Böyle pandemi gibi global sorunlarda konuyla ilgili global derneklerin yaptığı önerilere uyuyoruz. Ciddi şekilde bu işe kafa yoran, uğraşan ve bu işin uzmanı olan kişilerin bize önerdiği şeyler verilere dayanarak şunu söylüyor. Gebelikte covid hastalığı daha ciddi seyrediyor, yoğun bakım ihtiyacı, şiddetli geçirme olasılığı ve anne ölümü olasılığı gebe olmayanlara göre daha fazla. Bu nedenle anneleri korumak için aşılama yapmak gerekiyor. Bu aşılama süreci öneri olarak bazı dernekler ilk üç ayı pas geçip ikinci üç aydan itibaren diye öneride bulunurken bazı dernekler ilk üç ay dahil aşılar yapılabilir diye öneride bulunuyor.
Ama üzerinde bir yorum yaparsak, ilk üç ay komplikasyonların ve düşük riskinin çok yüksek olduğu dönem olduğu için olası bir düşüğün aşıya atfedilmemesi adına ilk üç ay aşı yapılmayabilir. Bu nedenle ikinci üç aydan sonra yapılabilir. Daha önemlisi de covid on dokuz ikinci ve üçüncü üç ayda daha şiddetli geçtiğini düşünürsek aşılamayı bu döneme bırakmak bu anlamda mantıklı olabilir. Çünkü yeni bilgiler şunu da söylüyor. Aşılamayla elde ettiğimiz immünite, yani bağışıklık kazancı altı aya kadar sürüyor. Belki bir yıl sonra farklı konuşacağız ama şu anda aşının altı ay koruyuculuğunun olduğunu söylemek mümkün. Bu nedenle gebeleri de ve ikinci, üçüncü ayda korumak istediğimizi düşünürsek ikinci üç ayın başında, ikinci üç ay içerisinde aşılamak çok mantıklı bir strateji olacaktır. Gebelikte covid on dokuz aşılanması ile ilgili dünyadaki güncel veriler ve önerileri şöyle özetlemek mümkün. Gebelerimizi özellikle korumak için ve onların aşılanmasını sağlamak için dünyada önemli dernekler şöyle söylüyor. bir. Dünya Sağlık Örgütü. Dünyadaki bütün e, hastalıklar üzerine yorum yapan bir örgüttür. Bütün verileri çok ciddi bir şekilde yayın ve kayıt olur. iki. Amerikan Kadın Doğum Cemiyeti. üç. İngiliz Kraliyet Ailesi'nin Kadın Doğum Cemiyeti. dört. Kanada Cemiyeti. beş. Hastalık Kontrol Merkezi. Hepsinin web sitesine girdiğiniz zaman bunların önerilerini okuyabilirsiniz. Ve özetle şunu söylüyorlar. Hepsi gebelik, covid on dokuz enfeksiyonu açısından, şiddetli hastalık geçirme ya da yoğun bakıma yatma açısından riskli grupta olduğu için gebelikte aşılanmayı öneriyoruz. Aşı tercihi olarak bazılarının m R N A aşılarını tercih etme eğilimi olsa da aşının hangisi olacağının tercihini kendinize bırakıyor, gebeye bırakıyor. Ama aşının amacının şu olduğunu bilirsek daha mantıklı olur. Aşı enfeksiyonu önlemek amaçlı değil. Aşı şiddetli enfeksiyonu, yoğun bakıma yatışı azaltmayı ve mortaliteyi yani ölüm riskini azaltma amacıyla öneriliyor gebelikte.